Paran yok ama M T'cilik oynamak istiyorsun. Aralara girip makas atıp ön kaldırmak istiyorsun. Hatta kızları gördüğün zaman makinenin kesicisine abanıp ırzına geçip yatak döşek yorgan ne varsa dağıtmak istiyorsun. Hatta Instagram Reels izledin, Endurocu abilerini gördün, uzun yola gidiyorlar böyle, canın çekti. Sen de diyorsun ki bir konfor sele çakarım, düz yol zaten gelirim diyorsun. Beni de çok yormasın, işten eve şehir içinde beni idare etsin diyorsun. İşte tam bu saydıklarımın hepsini karşılayabilen ama bayağı düşük bütçeli versiyonu Bajaj Pulsar N S iki yüz alınır mı alınmaz mı ona bakacağız. Eğer videoyu sonuna kadar izlerseniz kafanıza bir soru işareti kalmayacak. Hatta motora bakış açınız değişecek. Onu da garantisi olarak verebilirim. Türkçeyi de unuttum. Siz de bunun karşılığında bir abone olup like atıp yorum atarsan beni çok mutlu edersiniz. Şuralardan, şuradan da olabilir. Yani oralardan bir yerden abone olunuyor arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Eğer ilk defa kanalı izliyorsanız arkadaşlar bu serinin amacı olarak önce eksi taraflarına bakıyoruz. Motosiklete bir güzel giydiriyoruz. Ardından olumlu tarafına alınır mı alınmaz mı bunu konuşmaya başlıyoruz. En sonunda puanımızı verip motosiklete değerlendirip konuyu kapatıyoruz arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeniz emin olun işinize yarayacak. Her zaman olduğu gibi eksi taraftan başlıyoruz. Şimdi bu motosikletin bir gösterge sorunu vardı. Biliyorsunuz yirmi beş kasalarında bu düzeltildi. Önceki kasalarında da olan bir sorun. Ben ona değineceğim ama şimdi daha farklı bir sorunumuz var. Tazyikli su olayı. Yani siz bu iki yüz elli cc bandında Japon olmayan bütün motosikletlere Japon muamelesi çekiyorsunuz. Ve ne yapıyorsunuz? İşte agan alıyorsun, date yapıyorsun, eğleniyorsun, böyle tazyikli su sıkıp Instagram'a story atıyorsun. Ya da gidiyorsun manitanı alıyorsun, böyle pembe köpüklü tazyikli sulu bir, bir benzinliğe gidip o makineyi bir güzel manitanla beraber içinden geçiyorsun. Ha şunu diyorsan sana ne, benim malım, manitam mutlu olsun, agam mutlu olsun, ben mutlu olayım, makinem yeter ki bozulsun diyorsan hiç sorun yok. Bunda ben sana karışamam. Ama sen makinayı sıktıktan sonra makineyi bozup üstüne bir de makineye kronik diyorsan işte sen orada piyasada o makinenin adını kirletiyorsun kendi hatandan dolayı ve piyasayı kilitliyorsun. Alacak adam da korkup almıyor. Beni bilenler bilir, ben asla firmaları desteklemem, firmaları da korumam arkadaşlar. Onu da söyleyeyim çünkü ben bir tüketiciyim. Yani firma benim eksiğimi tamamlaması lazım. Benim eksik yanlarımı düzeltmesi lazım ki ben tüketici olarak mutlu olayım. Çünkü ben de bir motosiklet kullanıcısıyım. Hatta ben gidip bir Çin motoru daha alacağım. Onu da söyleyeyim size çok yakın bir zamanda. O yüzden genel konularda asla firmaları desteklemem. Ama bu konularda mesela haklı, yani kullanıcı sorunu var, anladın mı? Sen tazyikli suyu sıkıyorsun ve aldığın makinenin işte bütçesi, ederi şu kadar yani ortada yani. Birinci de bozulmaz ama ikinci de mutlaka bozulur. O yüzden tazyikli suyu böyle alıp diye böyle aganla sıkıp, tamam mı? Manitanla sıkıp artistik yapacağım diye makinenin elektrik aksamını, göstergesini bozmayın. Bu eksi taraf. Yani kafa granınca sakın tazyikli su sıkmayın. O tazyikli sular arabaların rengini solduruyor. Arabalar dayanamıyor. Yani bir motosiklet kullanıcısı buna nasıl dayansın? Hele Japon olmayan bir motor.
Şimdi gösterge kısmının diğer tarafına geldik. Bu makinenin göstergesi inanılmaz çağ dışıydı. Ama iki bin yirmi beş kasalarında sonunda iki bin on üçten beridir ülkede olan bir motosiklet olarak bunu düzeltmişler arkadaşlar. Gerçekten modern bir gösterge olmuş. Ha, yine böyle iki yüz elli cc bir hava vermiyor. Hala o Hintli'nin o kalitesizliğini hissediyorsunuz. Ama en azından bir dijital göstergeniz sonunda var arkadaşlar iki bin yirmi beş kasalarında. Ama hala dörtlümüz yok. Yani dörtlü hayati bir önemli değil ama önemli bir şey. Dörtlünün olması bir motosiklet için bazen hayati bir önem olabiliyor. Ve farları da L E D olmuş. Özellikle acemiyseniz ve vites göstergesi de eklenmiş. Bu tarz iki tane önemli özellik işinize yarayacaktır. Gece yolculuğunda özellikle farlar gerçekten çok önemli oluyor. L E D olması da performans açısından işinize yarayacak arkadaşlar. Şimdi bu makinede en büyük sorunlardan birisi akü, statör ve konjektör. Şimdi akü zamanla tabii ki kullanılmaz hale geliyor. Özellikle ağır bakım yaklaşmış makinalarda çok fazla oluyor. Bajaj senden şunu istiyor. Abi diyor ki sen şehir içinde insan gibi motoru kullanırsan yüksek kilometrelere çok rahat çıkarsın ve motor bloğum da zaten sağlam. Bunu olumlu tarafta konuşacağız. Yani Bajaj senden bunu istiyor. Ama sen makinayı alıp M T yirmi beşçilik oynuyorsun. M T yirmi beş buna dayanmıyor. Sen bir de gidip bunun en düşük versiyonuyla M T yirmi beşçilik oynuyorsun. E, makinenin statörünü, konjektörünü yakıyorsun dostum. Bak yapma bunu. Bir de üstüne ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şimdi zaten böyle kronik bir sorunu var bu makinenin. Bir de gidip bunu yan sanayi çıkma. İşte orada bir tane esnaf abin sana böyle sanayici abin gelip diyor ki kardeşim şunu da işte bu işini çözer falan böyle ama ucuz yani, en ucuzu böyle en çıkma. Malla seni kandırıyor. Sen gidip onu takıyorsun, makineyi bir güzel daha bozuyorsun. Üstüne bir kere daha takıyorsun. Bir daha bozuyorsun. En son gidip sıfırını orijinalini almak zorunda kalıyorsun. Yani orijinal parasına bir tane orijinal harcayıp üstüne bir daha gidip orijinalin parasını harcıyorsun. Yani iki kere orijinal parası harcamış oluyorsun. Bunu yapma yani. Benim sana tavsiyem gidip mutlaka özellikle abi Bajaj serisine orijinal parça takın. Yani çok da pahalı değil. Dolar usulü geliyor. Para olarak da aslında çok ucuz değil ama muadillerine göre biraz yedek parçada uygun fiyatlı. O yüzden gidip abi orijinal akü, orijinal statör, orijinal konjektör lütfen takın arkadaşlar. Rica ediyorum bakın. Yani bu kronik bir sıkıntı. Yaşıyorlar da bunu. Özellikle diyorum ya sana yüksek kilometrelere temiz bir şekilde çıktıysan mesela gittin ikinci el yüksek kilometre bir Bajaj serisi aldın. E, aküyü eline alma ihtimalim var. Buna hazırlıklı olacaksın. Kenara o yüzden para koyun diyorum zaten. Şimdi buradan para koyma meselesinden lastiklere atlayacağım. Lastikler her videoda insanların zaten bağırdığı olaydır. Yani kötü. Yani burada Yamaha serisinin ilk kendi stok lastiği de kötü arkadaşlar. Yani bu firmalar bunu yapıyor. Kötü lastik koyuyorlar. Sen gideceksin, parayı kıyacaksın ve sağlam bir lastik alacaksın. Bak bunu söylüyorum. Birebir deneyimlemiş bir adamın motorun kaderini değiştiriyor. Fren performansından tut, manevra yeteneğine, manevranın o hissiyatına kadar her şeyini değiştiriyor yani. Motosiklete o hayati bir önem katıyor. Bir de video izliyorsunuz, böyle virajlara giriyorsunuz, motoru eğdirmeye falan çalışıyorsunuz. Elinizi alırsınız. Gerçekten sizi kesip biçip atar arkadaşlar. Acımasız bir şeydir motosiklet. Özellikle viraj çok daha korkunçtur. Eğer gerçekten deneyimliysen virajdan çok daha keyif alırsın. Çok keyifli de bir şeydir viraj. Ama deneyimsizsen gerçekten seni kesip atar. Özellikle o katil bariyerler. Bunun da zaten dilimizden tüy bitti yani artık hani o bariyerleri koruyucu koyun dedik ama maalesef koymadılar. O da başka bir videonun konusu olsun. Sözün özü, bu makinenin lastiğini değiştirin. Kenara para atın. Şimdi herkesin başına gelmeyen bir olay, marş rölesinde sıkıntı oluyor makinenin. Dediğim gibi çok aman aman kronik bir olay değil ama insanlar yaşıyor. Özellikle bir başka sorun da rolantisi stabilite değil arkadaşlar. Yani stabilite bir rolanti alamıyorsunuz. Bu da biraz canınızı sıkar. Eğer benim gibi kıl bir adamsanız, yani motosiklet konusunda kılsanız, motosikletinize bakmayı seviyorsanız, motosikletin takibini seviyorsanız bunlar size sorun çıkartacaktır. Özellikle böyle küçük küçük olaylar eğer elinizden gelmiyorsa ve ustaya gidecekseniz usta sizi çok fazla bekletecek. Usta beklettiği şekilde size yalan söyleyecek. Emeğinin çok daha karşılığını isteyecek ve siz de bunları vermek zorunda kalacaksınız. O yüzden dostlar bu tarz şeylere dikkat edin. Ben uğraşamam abi, aldım mı sorunsuz bineyim diyorsan ona göre bir bütçeyle makine al. Küçük küçük sorunlar illaki bu makinalarda olacak. İşte grenajda gevşemeler mesela, diyorum ya, kıl bir adamsan ve kullanımda, uzun kullanımda o grenajdaki o gıcırtı, o titreme sesi, bunlar seni yoracaksa alma dostum böyle makine. Sonra sağda solda makineyi kötülüyorsunuz. Abi ben makineyi savunmuyorum. Makinenin sana vaat ettiği ortada. Makinenin senden istediği para ortada. Yani böyle bir sorunun gelmesi iki iki dört değil mi dostum? Yani bu bizim suçumuz değil maalesef ama yapacak bir şey yok. Bir başka sorun da vites yayının kırılması. Böyle bir sorun daha yaşanıyor bu makinede. Yani vites yayı kırılıyor mu? Kırılıyor. Ben birkaç yerde okudum ve yaşayan da çok fazla insan var. Yaşamayan çok fazla insan da var. Yani senin başına da gelebilir. İşte kimisi abi adam gidiyor mesela sıfır motosiklet alıyor. Contaları, vidaları sıkılmamış. Atıyorum vites pedalı falan yamuk oluyor. Yani bu tarz şeylerle karşılaşabilirsin. Vites yayı da bunlardan bir tanesi. Hazırlıklı olman gerekiyor böyle şeylere. Bir başka sorun da amortisör keçeleri uzun kullanımda sıkıntı yaşatıyor arkadaşlar. Bunu yaşayan çok fazla insan olmuş. Oradan da süspansiyonlara değineceğim. Süspansiyonlar sert. Yani işte kafanızda eğer N S iki yüz işte naked rahat bir motosiklet gibi bir beklenti varsa bundan uzak durun. Hem süspansiyonları sert, hem oturuş pozisyonu inanılmaz rahatsız edici. Bunu ben size rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü kendim motosiklete binmiş, motosikleti kullanmış ve çok fazla kullanan insanla konuşmuş birisi olarak oturduğumda inanılmaz rahatsız oldum. Yani bir Drift L'nin üzerine de oturdum. Sürdüm de Drift L daha rahat. Yani bu nasıl olabilir bilmiyorum ama Drift L daha rahat geldi bana yani. Kullanım olsun, şey olsun, naked'lığı hissettirdi. Ama N S iki yüzde bu yok arkadaşlar. N S iki yüz garip. Mesela N K iki yüz elliye de bindim. Onda mesela naked havasını buram buram aldım. Ama N S iki yüzde almadım. Yani buna da hazırlıklı olun. Motosiklete siz bineceksiniz. Ben binmeyeceğim. Arkadaşın, karın, manitan, eşin, dostun binmeyecek. Sen bineceksin. O yüzden sen bu motosiklette rahatsan o çok okey bir şey, anladın mı? Ama sen rahat değilsen o sıkıntı işte. N S iki yüzde böyle bir sorun var. Bunu bil. Yani en azından motosikletin üzerinde bin güzel kardeşim. Binmeden motosiklet almayın ya. Bunu yüz kez size söylüyorum yani. R S iki yüzden açıkçası o yüzden vazgeçtim. Oturuş pozisyonu bana racing hissettirmedi. Bak ben racing'i çok seviyorum. Hızı da çok seviyorum. Hızdaki o adrenalin de hoşuma gidiyor. Anladın mı? Yani benim bir motosiklet kimliğim var. Ve ben bunun doğrultusuna bir alışveriş yapıyorum. Ne diyorum? Bana o Racing'i hissettirecek diyorum. R S iki yüz hissettirmiyor. R S iki yüz tam bir racing makine değil. Üzgünüm ama R S'çiler böyle yani. N S iki yüz de tam naked değil. Oturuyorsun, ayakların vitese tam oturmuyor. Ne bileyim pedallara ulaşamıyorsun. Garip bir oturuş yani, böyle racing havası da alıyorsun ama tam bir racing de değil. Yani arafta kalmış bir makine, anladın mı? Şimdi çok fazla gömdük. Artı taraflarına yavaştan gelelim. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama böyle eksi tarafta aman aman muadillerine göre net bir kronik sorun yok arkadaşlar. Yani gösterge sorunu diyorum ama mesela kullanıcıya bağlı bir gösterge sorunu, anladın mı? Hani fabrikadan çıkış böyle bozuk bir gösterge sorunu yok. Hani ne var mesela? Saati resetleniyor. Hani o kadar önemli bir şey değil ki, bak unutmuşum hani saatinin resetlenmesini. Çünkü düzeltebiliyorsun yani, çok önemli bir olay değil, anladın mı? Ama muadillerine bakıyorsun, adamın göstergesi bozuluyor, gidiyor on bin liraya gösterge almak zorunda kalıyor. Kararıyor göstergesi. Hani böyle R S'lerde, N S'lerde olan bir olay değil bunlar yani. Çok olan bir olay değil hatta. Artı yönlerinden bir tanesi üç bujili sisteme sahip arkadaşlar bu makine. Yani bu da hem performans hem yakıt tasarrufu olarak sizin gerçekten işinize yarıyor. Özellikle N S'lerde, R S'lerde o kalkıştaki o gücü hissediyorsunuz birinci, ikinci, üçüncü viteste. Ama makine işte C C C gereği, motor bloğu gereği birazcık tabii yüksek viteslerde bunu hissettiriyor size, o düşkünlüğü, o bayılmayı. Ama alt viteslerde gerçekten hararetli güzel bir makine arkadaşlar. Motor bloğu gerçekten benim övmem gereken bir şey ve benim için çok önemli bir şey. Bakın ben gidip mesela bir S R iki yüz elli almayı düşünüyorum. Hem kanalımın gerektiğince hem de bütçemin el verdiğince bir racing makine. Ama şunu söylemem gerekiyor. Onun motor bloğuna güvenmiyorum. Mesela Bajaj'ın motor bloğuna güveniyorum arkadaşlar. Sağlam. Çünkü insanlar bunu kullanmış ve insanlar gerçekten tescillemiş bir olay. Adam yüksek kilometreye temiz kullandığında o makine çıkıyor. Ama mesela diğer Çin muadillerine baktığında düzgün de kullansan, yüksek de kullansan, eforlu da kullansan o makinenin motor bloğundaki o yorgunluğu hissediyorsun. Ama Bajaj serisinde bu yok arkadaşlar. Gerçekten temiz yani. Temiz. Sana sorun çıkartmıyor. Ama bahsettiğim şey düzgün adabında kullanırsan temiz. Yoksa diğer muadilleri gibi o da çok çabuk dağılabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Motor bloğunu kesinlikle bu makinede övmem gerekiyor. En önemli övmem gereken olaylardan birisi de distribütör arkadaşlar. Makinenin distribütörü ülkeye mükemmel yayılmış. Yani çok güzel, çok kolay bir şekilde parçaya ulaşabiliyorsunuz. Biliyorsunuz Falcon F R'ler vardı, bir ara Aurora G P'ler vardı. Özellikle Aurora G P'nin iki yüz elli C C'sinden bahsediyorum. Bu makineler ilk çıktığında insanlar övdü, görünüş çok güzel dedi. Şimdi ne oldu? Hani parça bulabiliyor musunuz? Veya işte istediğiniz an o makineyi satabiliyor musunuz? Şimdi birileri çıkıp diyecek ki ben şu zamanda şunu sattım. Ben şu... Kardeşim ya sen yalan söylüyorsun ya da istisnasın. Ortada net bir, gerçekten bir belge var. Yani görebiliyorsun bunu. Sarı siteye girdiğinde, Facebook'a girdiğinde bunları net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu makineler kolay satılan makineler değil. Ama Bajajlar, C F'ler, bu tarz tutulmuş makineler kolay satılan makineler. Gerçekten Bajajlar burada kendini hissettiriyor. Yani parça bulabiliyorsun. Van'daki kardeşimle, Sinop'taki kardeşim, Erzurum'daki kardeşim, Alanya, Antalya, İstanbul, Ankara, Kırıkkale'deki kardeşim bu makinalara kolay bir şekilde ulaşabiliyor. Olay zaten bu. Distribütör ağı budur. Yani Van'daki kardeşim çabuk ulaşamıyorsa o makinenin distribütörü iyi değildir arkadaşlar. Buna da dikkat etmenizi öneriyorum. Bu makine de burada sınıftan geçmiş bir makinedir. Gerçekten de güvenilir bir makinedir. Distribütör konusunda insanı çok üzmez Bajaj. Evet, genel olarak Bajaj serisi bu şekilde ve Şimdi yine söylüyorum, fark ettiyseniz muadillerine göre gerçekten eksi tarafı çok az. Hatta konuştuğumuz eksi tarafları eksi taraf bile değil. Gerçekten insanın işine yarayan şeyler bunlar. Puan kısmına gelirsek ben bu makineye dört puan veriyorum arkadaşlar. dört puanı böyle yıldızı sonuna kadar hak eden bir makine. Bütçeniz varsa alın ama her şeyde olduğu gibi rakipsiz olduğu için fiyat performans açısından makinenin fiyatı yükseliyor ve etmeyeceği fiyatlara yavaş yavaş gelmeye başladı bile. Ama hala şu an güncel olarak bu videoyu artık ne zaman izliyorsun bilmiyorum ama iki bin yirmi beş tarihinde gerçekten alınması mantıklı makinelerden bir tanesi ve ben kesinlikle dört puanı bu makineye veriyorum dostlar. Genel olarak bu şekilde beni buraya kadar izlediysen umarım hayalindeki motosikleti alırsın ve hayalindeki motosiklete ulaşırsın dostum. Şimdilik benden bu kadar olsun, kendine çok iyi bak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.